Evet dostlarım, herkese merhabalar. Acil Yayınları Problemlerin İlacı Soru Bankası'nda kar zarar problemleri üçüncü testin çözümlerini yapacağız. Birinci soruyla başlayalım. Bir kolide bulunan yirmi dört soda şişesinden dört tanesi kırıldığı için atılıyor. Yani çarşıdan aldık yirmi dört tane, eve geldik. Elimizde ne kadar var? yirmi adet var. Satıcının kolinin maliyeti elli T L olduğuna göre. Hmm, yani şimdi elli T L'yi aldık ama elli T L'ye yirmi dört tane değil, aslında kaç tane aldık arkadaşlar? yirmi tane aldık diyebiliyoruz. Yani tanesi iki buçuk liraya geliyor ne yazık ki. E, satıcının diyor tüm satıştan yüzde yirmi kar elde etmesi için, yani verdim elli lira ama yirmi tanesini elli lira verdim, dikkat edin. E, ama bundan da ben yüzde yirmi kar elde etmek istiyorum. O zaman yüzde yirmi ne demektir? bir bölü beş demektir, değil mi? beşte bir. E, ellinin beşte biri de on lira demektir. Yani ben elli liraya aldım ama altmış liraya satmam gerekecektir. Ama şöyle bir durum var. Artık elimde yirmi dört değil yirmi tane var. Dolayısıyla altmışı da yirmiye bölersem tanesini kaç liradan satmam lazım? üç liradan satmam gerekecektir. Böylece cevabımız da Denizli oluyor. Evet dostlarım, ikinci sorudayız. Bir manav muzun kilosuna yüzde x indirim yapınca dört kilogram muzun satışından elde ettiği parayı artık beş kilogram muzun satışından elde edebiliyormuş. Hmm, şimdi o zaman şöyle yapalım. Biz burada ne bilmiyoruz? Muzun fiyatını bilmiyoruz, değil mi? Örneğin muzun fiyatı ne kadar olsun? E, on lira olsun. Şimdi normalde on liralık muzdan e, ne yapıyordu? dört kilo sattığını düşünün. dört kilogram sattığını düşünün. Yani kırk T L para kazanırken muzun fiyatını X, yüzde X arttırıyormuş. Tamam, on lirayı ne kadar yaptığını bilmiyoruz ama, ama şöyle bir durum var. Artık beş kilogram muz satabiliyormuş aynı fiyata. Yani yine kırk liraya artık dört kilogram değil beş kilogram muz satabiliyormuş. E demek ki o zaman kırkı beşe bölersek arkadaşlar ne olacaktır? sekiz liradan satması gerekecektir, değil mi? Muzun kilosunu. Bakın kontrol edelim. Muzun fiyatını on lira olduğunu düşünün. dört tane sattığını düşünün. dört kilogram yani kırk lira. Yalnız aynı parayla bu sefer beş kilogram, çünkü indirim yapıyor, dikkat edin. beş kilogram muz satabiliyormuş. Demek ki sekiz liradan satması lazım. E, dolayısıyla ilk fiyat ondu. onda iki indirim yapması lazım ki on liradan sekiz liraya düşsün. Siz burada on yerine farklı sayılar da verebilirsiniz arkadaşlar. Sonucun yine aynı olacağını görebilirsiniz. Burada önemli olan son fiyatın aynı olması. Çünkü aynı fiyata dört kilo satarken artık beş kilo satabiliyor.
Böylece kırk liradan kabul etsen, tanesini on liraya düşürsen, kırk liradan kabul ettiğinde beş kilo tanesi sekiz liradan düşürür kilosu ya da neyse. Böylece onda iki, onla genişletirsek yüzde yirmi indirim yapması lazım deyip Ceyhan'ı işaretleyeceğiz. Üçüncü sorudayız. Bir benzin istasyonu benzinin litresini yüzde beş karla satmaktadır. Yani litresine kadar bilmiyorum. Örneğin litresini ne yapalım? İşte yüzde beş ne demektir? beş bölü yüz sadeleştirirsek bir bölü yirmi. bir bölü yirmi kar ile satıyormuş. O zaman sen buna ne diyeceksin? E, litresine yirmi lira diyelim mesela. yirmi T L olsun. Bir e, şeyin, bir benzinin litresi yirmi lira olsun. Yalnız bu litresini yüzde beş kar ile satıyormuş. Yani yirmi liranın beş bölü yüzü. Yani yirmide biri bir lira yapar. Zaten bilerek bir lira çıksın diye ben yirmi lira dedim tamamına ki yirmide biri yani yüzde beşi bir lira. Yani adam yirmi bir liraya satıyor aslında benzini. Yüzde kaç kar ile? Yüzde beş karla. Tamam, ilk cümleden ne anladığımızı anladık ve uyguladık. Sonra ne yapacağız arkadaşlar? Okumaya devam edelim. Benzine diyor yapılan indirimler sonucu benzinin maliyeti yüzde otuz oranında azalmasına rağmen. Şimdi benzinde bir indirim varmış. Benzinin maliyeti yüzde otuz azalmasına rağmen. Şimdi maliyet şuydu. Maliyeti yüzde otuz azaltalım. yüzde otuz ne demektir? Hemen şöyle onda üç demektir. Yani yirminin onda üçünü alacağız. Yani yirmiyi ona bölüp üçle çarpacağız. Yani bu da ne yapar? altı T L. Yani diyor ki yirmi T L'ye değil artık adam on altı T L, altı T L değil on dört T L'ye almasına rağmen bu benzin istasyonunda benzin litre fiyatı değişmemiştir. Yani adam yirmi liraya aldığı benzini bile yine ne yapıyor? on dört liraya düşmesine rağmen gidiyor yirmi bir liraya satıyor. Umarım mantığını anladınız. Bakın önce ne yaptık? yirmi lira belirledik. Sonra yüzde beş karını aldık. Yani yirmide biri yirmi bir liraya sattık. Sonra benzinin maliyeti azalıyormuş yüzde otuz yani onda üç. yirmiyi ona bölüyoruz iki, üç ile çarpıyoruz altı lira azalmasına rağmen yani yirmi liradan on dört liraya düşmesine rağmen bu adam yine yirmi bir liraya ne yapıyor? Satıyor. E buna göre diyor son durumda istasyonun benzinden elde ettiği kar maliyet üzerinden yüzde kaçtır? Ne kadar maliyet ediyordu? Son durumda istasyonun benzin, son durumda diyor, dikkat edin. Son durumda maliyet on dört lira. on dört lirada kaç lira kar ediyor? yirmi birden on dört çıkaralım, yedi lira kar ediyor. Yani on dört lirada yedi lira. Bakın bunun bir bölü iki yani yüzde elli olduğunu herkes görüyordur. Böylece Adana'yı işaretleyebiliriz. Dördüncü sorudayız. Bir lastikçi özdeş olan on adet lastiği alırken ödediği parayı bu lastiklerden sekiz adet alarak elde ediyormuş. Aynı bakın birinci soruda yaptığımızın mantığını kullanacağız. Yani bir para var. Paranın mesela seksen lira olduğunu düşünün. Paranız var. seksen lirayla on adet lastik alırken yani o zaman lastiğin tanesi sekiz lira iken Artık gidiyorsun aynı seksen liraya sekiz adet alabiliyorsun. Yani lastiğin fiyatı, hatta şöyle diyelim, lastiğin, lastiğin yeni fiyatı, yukarıda da lastiğin fiyatı diyelim. Tamam. Lastiğin yeni fiyatı ne olur o zaman? sekiz tane alabiliyorsam sekseni sekize böl on tane on T L'dir diyebiliyoruz. Bakın burada ben lastiğin fiyatına seksen dedim. İsterseniz başka bir sayı verin. Hiç fark etmez. Ama ben niye seksen verdim? Çünkü hem on adet alabiliyorum hem sekiz adet alabiliyorum. sekizde onun ortak katı ne? seksen örneğin. Ee, böylece kırk da diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Böylece seksen dediğinizde on adet alabiliyorsanız tanesi sekiz lira. seksen T L dediğinizde sekiz adet alabiliyorsanız tanesi kaç lira olacaktır? on lira olacaktır. Böylece e, lastik yüzde kaç kar ile hesaplanmıştır dediğimizde, şimdi sekiz liradan on liraya çıkmış. İlk başta sekiz liraydı. sekizde iki lira kar ediyoruz. Her sekizde her zaman maliyeti ya da ilk baştaki fiyata göre karşılaştırma yapın arkadaşlar. İlk başta sekiz liraydı. iki lira arttırıyoruz. sekizde iki, dörtte bir, yani yüzde yirmi beş kar ile hesaplamış deyip Denizli'yi işaretliyoruz. Evet dostlarım, beşinci sorudayız. Bir turizm acentesi düzenlediği Karadeniz gezisi için katılımcılardan elde edeceği karı kişi başına yüzde kırk olarak belirlemiştir. Daha sonra diyor acente altı on iki yaş grubu çocukları karlı fiyat üzerinden yüzde on beş indirim uyguluyor. Hadi yapalım. Şimdi öncelikle bu gezinin maliyetini bir hesaplayalım. Şimdi öncelikle kırk bölü yüz demek, yüzde kırkını alacağım ya, dört bölü on yani iki bölü beş demektir değil mi? Aynı şekilde on beş bölü yüz, çünkü yüzde on beş indirim yapacağım. Bunu da sadeleştirirsem üçe bölersem, özür dilerim beşe bölersem yukarısı üç, aşağıyı beşe bölersem bu da üç bölü yirmi mi yapıyor beşe bölersem? Aynen öyle. Yukarısı üç, aşağısı yirmi. yirmi ile beşin çarpımı, o zaman maliyeti yüz x diyelim. Böylece işimiz kolay olacak değil mi? Güzel. Maliyeti yüz x dedik. Önce ne yapacağız? Herkese yüzde kırk zam yapacağız karlı fiyat üzerinden. Yani kalkacağız, gideceğiz yüz kırk x'e satacağız biletleri. Ama sonra ne yapıyormuşuz? Çocuklara da indirim uyguluyormuşuz. Ne kadar? yüzde on beş. yüzde on beş nedir? yirmide üç. yirmide üç. yüz kırkın yirmide üçünü. Çünkü karlı fiyat üzerinden diyor. Buna çok dikkat ediniz arkadaşlar. üç bölü yirmisini alacağız. üç bölü yirmisi de ne yapar? Ee, yirmiye bölün yedi. üç ile çarpın yirmi bir. Yani burada yirmi bir x indirim uygulayacağız ve ne kadara? yüz on dokuz x'e satacağız. Kime? Çocuklara.
Büyüklerden yüz kırk x alacağız. Çocuklara yüzde on beş indirimle yüz on dokuz x'e satacağız. yüz liralık ifadeyi yüz on dokuza satıyorsak o zaman yüzde on dokuz karımız var deyip cevabı Bursa olarak işaretleyeceğiz. Evet dostlarım, altıncı sorudayız. Şekildeki pastanın tamamını yetmiş beş liradan satan bir pastane. Satıştan yüzde yirmi beş kar elde ediyormuş. Bakın yetmiş beş liradan satıyor ve bu satıştan bile yüzde yetmiş beş kar ediyor. Bir kere pastanın fiyatı ne kadar bir bakalım. Şimdi öncelikle pastanın fiyatına ben dört x demek istiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki hocam niye dört x dediniz? E çünkü yüzde yirmi beş demek bir bölü dört demektir. Yani dörtte bir kar elde ediyorsa bu arkadaş, o zaman dört x liraya maliyeti olan bu pastanın satış fiyatını ne belirlemesi lazım? beş x belirlemesi lazım, değil mi? Çünkü dört x'in dörtte biri bir x yapar. Niye şimdi dört x dediğimi anladınız mı arkadaşlar? Çünkü dörtte birini yani yüzde yirmi beşini ekleyeceğim, kar yapacağım. E dördün dörtte biri de bir x olduğu için beş x olacak. Ve beş x'i yetmiş beş liradan satıyormuş. Böylece x'i buluruz. yetmiş beşi beşe bölersek on beş. Böylece bu pastanın bize olan maliyeti, ki ona biz dört x demiştik, dört çarpı on beşten altmış T L olacaktır. Yani biz altmış liralık ürünü yetmiş beş liraya satıyormuşuz. Tamam. Sonra diyor bu pasta altı eşit dilime ayrılıp her dilimi de on beş liradan satabiliyormuş. Yani, e, zaten altı çarpı on beş doksan. Yani bu arkadaş o zaman pastanın tamamını satsa doksan liraya satmış olacak. Öyle de düşünebiliriz değil mi? Tamam. Yani düşünün altmış liraya almış. Tamamen satsa yetmiş beş lira yüzde yirmi beş kar elde ediyor. Dilim dilim satsa e, ne kadar kar eder ona bakacağız sanırım. Herhalde onu istiyor. Bakalım buna diyor. Bu pastanın tamamı dilim şeklinde satılırsa, evet aynen o isteniyormuş. Bu pastanın satışından yüzde kaç kar elde edilir? altmış liralık ürünü doksan liraya sattığımıza göre altmışta otuz kar elde etmiş olacağız, değil mi? Çünkü altı tane on beş doksan lira yapar. altmışı doksana satıyoruz otuz lira. Kaçta otuz? altmışta. Her zaman maliyet üzerinden hesaplıyoruz arkadaşlar. Yani bir bölü iki yüzde elli karımız var deyip Edirne'yi işaretleyeceğiz. Yedinci sorudayız. Spor malzemeleri satan bir mağazada yedi tane basketbol topu ve dört tane futbol topu bulunmaktadır diyor. yedi basket, hemen özetleyelim. yedi basketbol, dört tane de futbol topu bulunmaktadır. Bir basketbol topunun fiyatı bir futbol topunun fiyatından yüzde yirmi daha az olacak şekilde fiyatlar belirlenmiş. Tamam, süper.
yüzde yirmi ne demektir? beşte bir demektir değil mi? O zaman şöyle yapalım hadi. Basketbol, futbol topu fiyat belirleyelim. Ee, kimin daha fazla azmış? Futbol topundan daha azmış basketbol topunun fiyatı. O zaman futbol topuna beş x diyelim. Hocam niye beş x dediniz? E çünkü beşte biri daha az. Yani yüzde yirmisi daha az olacak. E beş x'in beşte biri de bir x yaptığı için bir x daha az satıyorsam basketbol topunu o zaman dört x'ten satmam gerekecektir. Neden beş x dediğimi anladınız mı arkadaşlar? beş x dememin sebebi yüzde yirmisi kolay olsun. yüzde yirmi demek çünkü beşte bir demek. beşe bölünebilen bir sayı vereyim ki o da bir x yapsın, indireyim, basketbolun fiyatını belirleyeyim. E diyor ki bu mağazadaki tüm basketbol ve futbol topları satılıyorsa e satılsın. yedi tane basketbol topu vardı. yedi kere dört buradan yirmi sekiz x gelir elde ederim. dört tane de futbol topu vardı. Burada da beş kere dört ne yapar? yirmi x gelir elde ederim. Toplarsam bütün topları sattığımda kırk sekiz x gelir elde ederim ki bu toplam gelir dokuz bin altı yüz liraya eşit oluyormuş. Bunu dokuz bin altı yüz liraya eşitlediğimde x'i buradan kaç buluyorum? yirmi buluyorum. Şimdi bundan sonra istediğini sorsun. Diyor ki elde edilene göre bir basketbol topunun satışı kaç lira olarak belirlenmiştir? Basketbolun satışı dört x olarak belirlenmişti. dört çarpı yirmiden seksen olacaktır. Şimdi bu arada ben bir sıfır eksik mi attım? dokuz bin altı yüz, evet şurası iki yüz lira olacak arkadaşlar. Böylece dört çarpı iki yüzden sekiz yüz lira bizim doğru cevabımız olacaktır. sekizinci sorudayız. Bir otogalerici iki yüz yirmi sekiz bin liraya aldığı ikinci el aracına iki bin lira ekspertiz bedeli, altı bin lira bakım ücreti, dört bin lira da ne yapıyormuş? Ee, lastik masrafı yapıyormuş. Yani bu adamın maliyeti, toplam maliyeti altı, on, on iki bin. Bir on iki bin lira ekstra maliyet geliyor. Yani iki yüz yirmi sekiz bin liraya almıyor aslında. Ne kadar almış oluyor? iki yüz kırk bin liraya almış oluyor. Sonra galerici bu aracı iki yüz yetmiş altı bin liraya satıyormuş. Süper. Kaç bin lira kar? otuz altı bin lira kar yapıyor. E, diyor ki galericinin bu satıştan karı yüzde kaçtır? İlk duruma göre hesaplıyoruz. Artık alıştınız buna. iki yüz kırk binde iki yüz kırk binde otuz altı bin karımız var. Sadeleştirelim. on ikiye bölelim arkadaşlar. Yukarısı üç yapar. Aşağısı yirmi yapar. beş ile de genişletirsem yukarısı on beş, aşağısı yüz, yüzde on beş kar yapar deyip Ceyhan'ı işaretliyoruz. Evet dostlarım, dokuzuncu sorudayız. bir doların beş lira olduğu bir dönemde bir dolar beş T L'ymiş. Dolar ile kağıt ithal eden bir kağıtçı. Yani dolarla alıyormuş adam. Bu kağıtların yarısını bir dolar altı lirayken diğer yarısını da bir dolar yedi lira iken satıyormuş. Hmm, şimdi ne kadar almış bilmiyorum ki. O zaman şöyle bir soruyu kolaylaştıralım. Örneğin yüz kilogram mal aldığını düşün.
Bunun da fiyatının yüz dolar olduğunu düşünelim. Tamam mı? Yani aslında yüz dolar kaç lira olur? bir dolar beş lirayken yapıyor bu ticareti. Yani biz yüz kiloluk mala beş yüz lira aslında para vermiş oluyoruz T L bazından. Böylece bunun kilogramı ne kadar oluyor? Maliyet kilogramı beş T L oluyor. Bu bizim neyimiz? bir kilogramdaki maliyetimiz olmuş oluyor değil mi arkadaşlar? T L bazında. Ne yaptık? yüz kilo aldığımızı varsaydık. yüz kilonun yüz dolar olduğunu düşündük. Aslında dolar da beş lira olduğu için yüz kiloluk mala beş yüz lira vermiş olduk. Yani böylece maliyetimiz kilogram başına beş T L oldu. Sonra bunun yarısını şöyle ikiye bölelim isterseniz. Şimdi bunun yarısı ne kadar yapar? elli kilo. elli kilonun maliyeti bize ne kadar yapar? iki yüz elli T L değil mi? Çünkü kilogramı beş T L'ydi. Bunun yarısını diyor dolar altı lirayken satıyoruz diyor. Yani buradaki e, elli kiloyu altı liradan satacağız. E, altı liradan sattığımız için altı kere beş otuz, yani üç yüz T L'ye satacağız. Diğer elli kiloyu, diğer yarısını da ki onun da maliyeti iki yüz elli T L. Bunu da dolar yedi lirayken satacağız. Yani bunu da yedi kere beş otuz beşten üç yüz elli T L'ye satacağız. E buna göre diyor kağıtçı bu kağıdın satışından yüzde kaç kar elde etmiştir? Hemen hesaplayalım. E, buradan elli lira kar, buradan da yüz lira, toplam yüz elli. Yani beş yüz liralık üründen yüz elli lira kar elde etmiş oluyoruz. beşe bölersek yüzde otuz karımız var deyip Bursa'yı işaretliyoruz. onuncu sorudayız. Bir beta balığı ile bir diskus balığını bir akvaryumcuya maliyetleri sırasıyla on lira ve on beş liraymış. Tamam. Bu akvaryumcu bir tane diskus balığını yüzde kırk kar ile, yüzde kırk ne demektir? Hemen şuraya kesre çevirelim. Çünkü bütün kar zarar yüzde problemleri kesir problemidir. kırk bölü yüz, dört bölü on, yani iki bölü beş. beşte iki kar. Bir sayının beşte ikisi nasıl alınır? beşe böleceğiz. iki ile çarpacağız. O zaman diskus balığını yani on beş lirayı beşe bölüp iki ile çarpacağız. beşe böl üç, iki ile çarp altı T L kar ile satıyor. Yani diskus balığının satış fiyatı yirmi bir T L olarak belirliyor. Bir tane beta balığını da yüzde yirmi beş karla satıyormuş. yüzde yirmi beş nedir? dörtte bir demektir. Hemen şunu da kesire çevirelim. dörde böleceğiz, bir ile çarpacağız. Neyi? Beta balığının maliyetini. Onu bir bölü dört ile çarpacağız. Değil mi? dörde on bölü dört, on bölü dört beş bölü iki yani iki buçuk T L. Buradan da bunun satış fiyatını on değil on iki buçuk T L olarak belirlemiş arkadaşımız. Yani toplamda ne kadar sekiz buçuk T L. Yani yirmi beş lira bir, birer tane satsa yirmi beş lirada sekiz buçuk T L kar elde etmiş oluyor diye de düşünebiliriz. Tamam. Her neyse. Şimdi son cümleye bakalım. Diyor ki buna göre sekiz diskus on iki beta balığını satan akvaryumcunun karı kaç liradır? Hemen yapalım. Bir kere bir e, diskus balığından toplamda altı lira. O zaman sekiz diskus balığından kırk sekiz lira kar elde eder. Bir beta balığından iki buçuk lira. on iki beta balığından on iki çarpı iki buçuk. Zaten dört tane iki buçuk on lira yapar. Ee, bir dört tane daha satsak yirmi, bir dört tane satsak otuz lira kar buradan geliyor. İsterseniz on iki ile yirmi beşi çarpın. Çarpayım mı? on iki çarpı iki buçuk. iki buçuk demek yirmi beş bölü on demektir. Sadeleştirirsek on iki çarpı beşe böl beş bölü iki demektir. on iki ikiye böl beş ile çarp, buradan da otuz T L yapar. Ya da benim ilk başta düşündüğüm mantıkla düşünebilirsiniz. dört tane iki buçuk on. on ikinin içinde kaç tane dört var? üç tane. O zaman üç çarpı ondan otuz lira kar elde edebiliriz diyebiliyoruz. Yani toplamda yetmiş sekiz lira kar elde ediyoruz. Zaten bize de onu soruyor. Cevabımız Denizli oluyor. on birinci sorudayız. Çikolata üreten bir şirket bir nokta altı T L'ye mal ettiği ürünü iki T L'ye satıyormuş. Şimdi yani sıfır nokta dört. bir nokta altıda sıfır nokta dört kar. Yani dört bölü on altı, bir bölü dört. Adamın karı yüzde yirmi beş. Yani yüzde yirmi beş karla satıyormuş bu. Sonra diyor çikolatanın gramajını arttıran şirket yeni ürünü bir nokta sekiz T L'ye mal ediyormuş. Maliyet fiyatı artıyor. Şirket çikolatada kar yüzdesini değiştirmediğine göre he, yani yine yüzde yirmi beş kar elde etmek istiyormuş. O zaman bu yeni ürünün satış fiyatını kaç olarak belirlemeliymiş? Hadi yapalım. Yeni ürün bir nokta sekiz lira. bir nokta sekize yine yüzde yirmi beş kar. Bunun dörtte biri kadar kar elde edeceğiz. Yani bir nokta sekizi dörde bölelim. bir nokta sekizi dörde bölersek önce ikiye bölelim. sıfır nokta dokuz. sıfır nokta dokuz bölü iki. Bu da ne yapar? doksan bölü, özür dilerim, dokuz bölü yirmi yapar. dokuz bölü yirmi de iki, bakın onla genişlettim, virgülden kurtardım. beş ile genişletirsek kırk beş bölü ne yapar? yüz yapar. Yani sıfır nokta kırk beş benim ne yapmam lazım? Ee, kar elde etmem gerekiyor. Yani bir nokta sekize ne ekleyeceğiz arkadaşlar? sıfır nokta kırk beş ekleyeceğiz. Bu da ne yapar? iki nokta yirmi beş mi yapar? Cevabımız da Adana olur. Evet dostlarım, on ikinci sorudayız. Bir ürüne aynı yılın farklı aylarında yapılan zam oranları yukarıdaki tabloda verilmiştir. Hemen bakalım. Ocak ayında yüzde yirmi, Şubat ayında yüzde yirmi beş, Mart ayında yüzde yirmi. yüzde yirmi ne demektir? beşte bir demektir. yüzde yirmi beş dörtte bir demektir. yüzde yirmi yine beşte bir demektir. Şimdi o zaman beş kere dört yirmi, yirmi ile beşi çarparsak yüz. O zaman öncelikle bu ürünün fiyatına yüz x diyelim.
Şimdi Ocak ayı gelsin. Ocak ayı geldiğinde yüzde yirmi yani beşte bir zam vereceğiz. yüzü beşe bölün ne yapar? yirmi. yirmi x zam olursa olacak yeni fiyat yüz yirmi x. Sonra ne oluyor? Şubat ayı geliyor. Diyorlar ki yüzde yirmi beş zam yapacağız. Yani bir bölü dört zam yapacağız Şubat ayında. yüz yirminin dörtte biri nedir? otuz. otuz x zam gelecek. Olacak yüz elli x. Mart ayının başında yani. Tamam. Sonra Mart ayı gelecek yüz elli x'lik fiyatı yine beşte bir fiyatına yüz elliyi beşe bölün kaç yapar arkadaşlar? otuz yapar. Değil mi? yüz elliyi beşe bölelim. Evet otuz. otuz x zam ile ne kadara? yüz seksen x'e satacağız. Yani zamlı fiyatı Mart ayında yüz seksen x olacak. beşte bir fiyatı. Tamam. E buna göre diyor Mart ayındaki zamlı fiyatı otuz altı lira olan. A bakın bu otuz altıymış. yüz, yüz seksen x otuz altı lira ise o zaman e, bölelim on sekize. on sekize bölersek burası on x yapar. otuz altıyı on sekize bölün iki. on x iki lira olur. Şimdi son cümleyi okuyalım. Ocak ayından önceki fiyatı. Ocak ayından önceki fiyatı yüz x değil miydi? E, on x iki liraysa yüz x on katı kaç lira olur? yirmi lira olur. Böylece cevabımız Ceyhan olur. Evet arkadaşlarım, testin sonuna geldik. Abone olmayı, destek vermeyi unutmayınız. Bir sonraki çözümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.